Maç başladı Samsun'da. Samsunspor ön alanda tehlike büyüyor, pas yerden son anda müdahale. Atak devam ediyor. Vuruş, kaleci uzandı. Gençler Birliği takımı hızlı geldi şimdi savunmanın arkasına. Gol pozisyonu ve top direkten dışarı gitti. Ceza sahasında pas şimdi. Dönerek vuruyor topa. Tomane ama isabetli değil. Lima bıraktı yerden, büyük tehlike var. Şut ama son anda müdahale savunmada. Kale alanında gol çizgisinde. Yasin. Yasin'den pas ceza sahasına ve top ağlarda Fofana. Top ağlara gidiyor Samsunspor. 40. dakikada 1-0 öne geçiyor Gençler Birliği karşısında. Aksel korneri kullandı. Bir kafa uzak nokta, top ağlarda. Beraberlik var maçta. Barış attı golü. 44. dakika Samsunspor 1, Gençler Birliği 1. Barış Alıcı uzak direkte dokunuşu yaptı. Durum 1-1 oldu maçta. Fofana pas yerden tekrar alma düşüncesi. Fofana, atak devam ediyor. Uzak mesafe. Savunmaya çarptı top, tehlikeli pozisyon kaleci. Son anda tokatladı topu kornere. Übeyt Adıyaman. Kafa vuruşu ve top ağlarda. Top ağlarda Gençler Birliği 62. dakikada öne geçiyor Samsun deplasmanında. Top ağlara gidiyor. Arda'nın büyük sevinci var. Arda Kızıl da Gençler Birliği Samsun deplasmanında 2-1 önde. Pas şimdi savunma arkasına, etkili nokta, pas yerden ve dışarıya. Samsunspor'un beraberliği çok yaklaştığı dakika Tomane. Ceza sahasına gönderilen top, tehlike büyüyor. Şut dışarıya. Üstten dışarıya gidiyor top. Fofana. Fofana ceza sahasına sokuldu, son çizgi. Yaptı ortayı, bir kafa. Yakın mesafe, gol, top ağlarda. Top ağlarda. 90 artı 4. dakika. Tomane top aldı. Santra'ya doğru koştu. Samsunspor 2, Gençler Birliği 2, Tomane. Son anlar, uzatma anlarında yıkılıyor Gençler Birliği. Maç bitti. Samsunspor 2, Gençler Birliği 2 maç skoru.